Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber haberleri komiğe çeviren röportaj adamın videolarını izleyeceğiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hemen videolara geçelim. Evet, dur. Çocuğuna okula gitmeyenle para cezası.
Eğer çocuğunuz üst üste okula gitmez ve bütün uyarılara rağmen bu devamsızlık sürerse velilere para cezası kesilecek.
Evet.
Haberiniz olmasa da aslında düzenleme zaten mevcuttu. Buna göre devamsızlık yapan öğrencinin velisi para cezası verilecek.
Çocuğu okula gitmedi, evine haciz geldi. İsyankar baba kameraları görünce sinir krizi geçirdi.
<laughs> Atlet. Don. Don atıyor.
Al, al yine mi geldiniz? Al, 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 al bunu da al.
Beyefendi gazeteciyiz biz. Beyefendi durun.
Ya kardeş kusura bakmayın, ben size böyle donmon bir şey attım ama kusura bakmayın, ben sizi haciz memuru sandım. Ben bu çıkan yeni yasanın mağduruyum. Bizim oğlan okula gitmemiş, devlet de cezasını bana kesmiş. Ben ne bileyim ama ben her sabah 20 lirayı komodinin üzerine koyuyor. Gidiyor mu gitmiyor ben nereden bileyim? Gitmiyormuş. Ben bunu her gün 20 lira veriyorum. 50 lira da okul bana ceza yazıyor. Yani bu kapıdan çıkmadan 70'lik oluyorum ben her gün. Şimdi ben buna ne yapayım sen söyle. Eşek kadar adam. Hani dövün desem dövemeyeceğim, o beni döver. Bankaya gittik. Kefil diye de hanımı gösterdim. Hanımı aldılar. Hangi şubede çalıştırıyorlar onu da bilmiyorum. Ben gece gündüz çalışıyor.
<laughs> Hanımı aldılar.
Bir de bunun kardeşi var. 7/24 okulda kalıyor. Geceleri
Al, başka bir şey yazmış, dur. Dur lan dur dur, çok hızlı konuştun, yazamadım amına koyayım.
bile mesai yazdırıyoruz. Oradan 3-5 kuruş kazansın diye çocuk teneffüse çıkmıyor. Hafta sonları bile çocuk orada okulda kalıyor.
Harbiden çok hızlı konuşuyor.
Arıyorum okul müdürünü. Münir Bey diyorum, bu çocuğun okumaya götü yok. Yok diyor, eğitim sistemi mecburi diyor, okuması lazım diyor. Aydın'ı silemiyorum. Okula da gitmiyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Ben onun yerine okuyayım diyorum. Yok diyorlar. Zaten dayısı bütün gün orada karı kız kovalıyor.
Lan nasıl bir dayı bu?
Bütün gün
Böyle dayıya bu yiyen çok.
okulun önü dayısı. Onu ders alın diyorum, ona da yok diyorlar.
<laughs> Çok komik yazılar koymuş.
O gitmiyorsa ceza niye bana kardeşim? Böyle bir sistem olabilir mi ya? Geçen bulaşıkları yıkıyorum. Geldi yanıma usulca yanaştı, böyle cebime 50 lira koydu. Al dedi, evli adamsın dedi, bugün de benden olsun. Bugün okula gitmiyorum dedi. Oğlum bana harçlık verdi. Enin sonu bunu alacağım böyle yakasından. Bak geldi yine, gel.
Bak geldi yine, gel.
Gel gel.
Selam. Ne oluyor bu?
Neredesin lan bu saatte?
Okuldaydım ya.
He? Okuldasın. He, saat 12. He? Kaçıncı öğretim bu? Üçüncü mü dördüncü mü? Çift vardiya mı yaptınız bugün?
Benim saatim yanlış o yüzden.
Lan gel. Gel gel gel. Yo yo yo. Kaçma oğlum, kaçma. Kaçma.
6.30'da kalkıyorum, 7'de hazırlanıyorum, 7.30'da çıkıyorum, 8'de gelip yatıyorum abi.
Ne?
O ne lan?
6.30'da kalkıyorum, 7.30'da çıkıyorum, 8'de gelip yatıyorum diyor.
Bak, dürüst de.
Eyvallah baba. Bir 50 lira versene baba bana.
Aynı zamanda da yüzsüz.
<laughs> Abi 50 lira istiyor. Zaten günlük 50 lira alıyorlar. Bakalım, ayakkabı aldı, patlıcan çıkmış.
Sosyal medyada satılan
Böyle bir haber vardı, evet. Böyle bir haber vardı ya. Ben görmüştüm.
ayakkabıları görüp sipariş verdiler. Kutuyu açtıklarında ise büyük şaşkınlık yaşadılar. İki üniversite öğrencisi genç iddiaya göre dolandırılmıştı.
Video devam ediyor değil mi? Aynen.
350 lira karşılığında gelen spor ayakkabısı değil, kilosu 4 liraya satılan bir sebze.
Tam bu ülkeden umudumu kesip olup gideceğim. Biri çıkıp şimdi değil diyor. Instagram'da gördüm 3 çifti 100 lira yazıyordu. Fenomenlere falan da reklam vermişler. 3 tek patlıcan geldi. Ah. Benim bu olaya rezalet puanım 10 üzerinden 9. Kardeş bura Psycho Türkiye ne bekliyorsun? Gang Türkiye diye bir tane sayfada gördüm.
Instagram sayfalarını mixledi.
Güvendim aldım. Şeffaf kargoyla göndermişler bir de. Yani kurye bile bana verirken gülmemek için kendini zor tutuyordu. Bari kapalı kutuya koyun yani millet görüp yanlış anlıyor. Lan bu ne bu ne? İki tanesini de kayınço rakı sofrasında meze etti. 100 gram rakı sofrasında meze oldu benim. Arıyorum piç. Alo.
Alo.
Mahmut Kombinel'in değil mi?
Evet.
Ben bir ayakkabı almıştım da. Ya ayakkabım çok güzel çıktı. İstediğim gibi çıktı. Teşekkür etmek için aradım.
Nasıl yani? Ayakkabı mı çıktı lan cidden?
Bak nasıl şaşırıyor. Kendi bile şaşırıyor. Lan ne ayakkabısı lan? Patlıcan geldi patlıcan.
Ha, ulan Allah iyiliğini versin ya. Ben de bir an yanlış kargo gitti sandım. Patlıcan çıktıysa doğrudur doğru beyefendi. İyi günlerde kullanın. Bye.
Ha lan oğlum ben sizi sürüm sürüm süründüreceğim.
Beyefendi iyi günlerde kullanın.
Tüketici Hakları Mahkemesi'ne gideceğim. Üretici Hakları Mahkemesi'ne gideceğim. Kim bakıyor lan size? Sanki mahkemedesin ki? Bu bir daha benimkini açmaz. Sen telefonu versene kardeş, bir de senden arayak.
Mahmut dedim buyurun.
Alo. Oğlum lan patlıcan geldi diyorum. Patlıcan geldi.
Bir saniye sizi zebze birimimize aktarıyorum.
Bak bak ya da şöyle da biraz da şöyle çokları. Ben düştüm yani kimse düşmesin.
Yani abi arkadaşlar dikkatli olun.
Oo.
Böyle şeyler alabiliyor. İnternetten sipariş vermeyin.
Oo. Tamam.
Bundan da kavun çıkıyormuş.
Ne bu? Kapşonlu olan mı?
Kavun. <gasps> Allah çarpsın, doğru bildim lan. Arkadaşlar önceden izlemedim. Vallahi izlemedim. Kavun dedim attım. Cidden attım. İzlemedim.
Şimdi ben halkımıza soruyorum. Ben bunu kendime mi sokayım, onlara mı sokayım? Neyse bakalım bir dahakine de patlıcan sipariş edeceğim.
Git onlara sor.
Bakalım ne gelecek. Bu arada siz aç mı geldiniz? He? Musakka yapak.
<laughs> Musakkaya bak diye. Abi ya. Evet 5 dakika olmuş video. Aha ben bunu izlemiştim abi.
Bahane uzmanları bugün görev başında.
Bu çok güzel.
Adeta profesör olmuşlar artık bu konuda.
Komik yani.
İzleyince hak vereceksiniz. Bu sabah bir fırın denetimi vardı İstanbul'da. Ekipler gün doğmadan işe koyuldu. Çok erken saatte ekmek hazırlanıyor biliyorsunuz. Baskınlar yapıldı. Fırınlardan biri denetimde sınıfta kaldı. İlginç olan çalışanların görülen her aksaklığa bir cevabı var.
Kimse yok mu?
Of.
Beyefendi neredesiniz? Çıkar mısınız? Burada, burada. Gel, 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 gel. Beyefendi ne yapıyorsunuz burada? Utanmıyor musunuz böyle bir ortamda üretim yapıyorsunuz?
Bir dakika. İzin belgeniz var mı?
Buyurun.
Ha tabii değil mi? Nereden aldınız bunu?
Valilikten aldık efendim.
Valilik doğru doğru. Hangi valilik?
İstanbul.
Doğru mantıklı. Evet tamam buyurun ne satıyorsunuz?
Biz baskına geldik buraya.
Tamam dışarıda konuşalım.
Nerede konuşacağız beyefendi? Bırak gel içeri gir, içeri gir. Çek, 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 çek.
Ya bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar. 2 dakika durduruyorum.
Evet arkadaşlar, su almaya gittim. Susadım çünkü. Neyse devam edelim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika kardeş.
Çek şunları çek. Bak bak manyaklara bak.
Ya niye çekersiniz? Yani hadi gidin.
Beyefendi bizi niye engelliyorsunuz?
Hadi gidin. Kapımız yine açık. Kapı açık ha. Yarın gel. Hoş geldiniz. Ben fırın koordinatörü. Neye geldiniz?
Beyefendi bu çamaşırların burada ne işi var?
Efendim şimdi yağmur yağdığı için dışarıda burada makine sıcak ama temizleri asıyoruz. Yani yıkananları asıyoruz ama kirliler değil bak.
Kirli çamaşırları koymuyorsunuz yani.
Yok saçmalama. Salak salak konuşma, hadi gidin.
Peki bu örümcek ağlarına ne diyorsunuz?
Hangisi?
Girişteki.
Ha doğru, evet ben sanırım arkada bir tane var onu söylüyoruz. Doğru, doğru. Arkadaşların gevşekliği örümceklere çok iltimas gösterdiler. Bana kalsa örümcek adam bile siker atarız ama yani.
Yüz buldular diyorsunuz. Her yerde hamam böceği var. Bu nasıl bir rahatlık?
Ama böceklerden hiçbir şey olmaz. Zaten Google'a yaz dünyanın en temiz hayvan diye onlar çıkıyor. Hakkını yedirmem onlara.
Cezasından haberiniz var mı acaba?
Ay çok komik espri.
Yok ama öğreneceğim, hadi gidin. Ya ben anlamıyorum siz neye geldiniz ki siz şimdi? Ya gidin kardeşim, hadi hadi gidin.
Peki biz o zaman birazcık etrafa bakalım neler varmış. Gel böyle gel.
Kardeş sizi Canan Karatay mı gönderdi, doğru söylüyor.
Ya şu arkadaşa gelelim bak soralım. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bu rezillikle ilgili ne söyleyeceksin?
Valla ben sabah 7'de kalkıyorum, 8'de dükkanı açıyorum, 9'da Masum Usta geliyor, konuşuyoruz falan.
Ne anlatıyorsun kardeşim sen?
Lan bardakları kırma lan.
Sabah 7'de kalkıyorum ben, 8'de geliyorum, 9'da falan.
Oo kafa yemiş bu ya.
Ya geç sen geç.
Çek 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 çek.
Ne çekiyorsunuz? Hadi gidin.
Beyefendi müsaade eder misiniz?
Hadi gidin.
Bak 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 hamam böceği vardı orada bak. Arkaya kaçtı.
Hayvanlar çıkar, kapat işi, rahatsız oluyor ya hamam böcekleri.
Beyefendi.
Biz bunları seviyoruz, onlar da bizi seviyorlar.
Vicdanınız rahat ediyor mu acaba?
Ben dağınık çalışıyorum.
Herkes birbirini seviyor.
Ben böyle kirli çalışmayı seviyorum. Yani her gördüğüm bir yiğit yiyiş. Neydi o yiyişme falan bir şey.
<laughs> Yiyişme.
Ben böyle yiyişmek istiyorum. Sen öyle yiyişmek istersin. Önemli olan meyve yemek. Yani bağcı iş yapmak değil yani.
Beyefendi hiçbir şey anlamıyorum söylediklerinizden.
Kardeşim ben de anlamıyorum. Hadi gidin.
Her yerde fareler cirit atıyor. Hiç mi utanmıyorsunuz siz ya?
Ne bağırıyorsun lan? Al, al sana çözüldü. Al fare öldü çözüldü. Al al al.
Ah!
Hadi gidin. Hadi gidin.
Evet. Kaç dakika oldu? Bir 7 dakika olmuştur. 9 ay 8 olmuş. Neyse arkadaşlar. Bugünlük böyle bu kadar. Hadi görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.